Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımdaki arızayı diğer ustalar çözemedi. Güven Oto Hakan Usta'ya geldim. Hakan Ustam selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hakan Ustam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Hakan Ustam. Aracımda marşta bastığımda patlama sesi geliyor.
Ya, patlama sesi.
Diğer ustalara gittim. Bujilerde, kablolarda vesaire dedi.
Tamam.
Onları değiştirelim. Ondan sonra birçok sebep olabilir dedi.
Araba enjeksiyonu.
Enjeksiyonlu aracım 1.6.
Tamam abi. Bir çalıştır abi.
Aracı çalıştırıyorum.
Ya şu an. Yeter abi.
Aracımı çalıştırdım şu an.
Evet. Ben göster.
Şöyle seni göstereyim.
Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Bu araç sibop ayarları sıfır.
Hı hı. Evet ustam.
Getir abi, getir. Bak bu araba Rolanti'de şu anda rotada çalışıyor. Tamam, bu araba böyle çalışmaz. Bu arabanın sibop ayarları sıkı.
Evet ustam.
Kaç senedir bu araç size? Bana bak abi.
Evet.
Bana bak. Kaç senedir size bu?
2 aydır bende araç.
2 aydır. Tamam, bu araba bunlarda yıllık 2 defa sibop ayarı olayı var.
Hı. Evet ustam.
Tamam mı abi? Ondan sonra bu arabanın bir kışlık sibop ayarı, bir yazlık var. Şu anda bu arabanın sibop ayarı sıkı olduğu için, tamam mı abi?
Hı hı.
Biraz yani egzoz sibopla çok hafif bir açık kalıyor. Tamam mı usta? Ondan patlatma yapıyor.
Evet ustam.
Sibop ayarı olması lazım. Bujileri yeni mi değiştiniz?
Yeni değiştirdim.
Tamam, onlar pasapisi. Durum öyle. Yani biz sibop ayarı yaparız.
Tamam.
Ama yani onu bir iki gün bize müsaade edersin. Şimdi araçlar var burada. Tamam mı?
Tamam ustam.
Bir de bu araba da şeyden geldi. Ok meydanı. Gel abi, bunu da araba sahibi burada yok da. Bu arabayı da aslında hata değiştiğimizi görsün. Gel abi, kafanı vurma. Bu arabada çekiş yoktu. Araba rampada bayılıyordu. Baskı balatası bitik. Debriyaj halatı kopuk. Ondan sonra bunlar hepsini yapıyoruz. Ondan sonra kardeşimiz de Ok meydanından geldi. Baskı balatayı dediğim gibi Valeo, abi kafana dikkat et. Bu Valeo kullanıyoruz yıllardan beri. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Gel abi.
Bu parçayı.
He, bunları kullanıyoruz. Bunlar armağan, tamam mı? Bunların bir de taklitleri var. Bir de bu araç bize Gebze'den geldi tavsiye olarak. Arkadaşımız sahibi arabanı görmedi. Ama ben motor kaputunu açtığım zaman blok patladığını söyledim buna. Araba 2,5 ay Gebze'de bir tamirci kardeşimizin dükkanında kalmış. Motor bulamamış bile. Fabrikanın önüne atmışlar. Bu da internetten para vermiş motor gelecek diye. Arkadaşlar internetten hani para vererek gelecek diye şey yapmayın. Adamı dolandırmışlar. 5,5 milyar mı 6 milyar para vermişler. Hepsi yalan. Ondan sonra bir arkadaşı vardı savcı.
O İBA'sını istemiş, işte dava açmışlar vesaire öyle.
Evet usta.
Bu blok da patlamış. Neden abi gel. Neden blok patlamış abi? Araba ayaksız kalmış. Tamam mı?
Hı hı.
Yatak sağlığından dolayı kol kendini yani tutunca sağa sola vurup buradan patlatmış. Ya bunu nasıl söktük? Bir de Opel Vectra var arkada, enjeksiyonlu. Bu arabada sinir, araba frene karşı kopmuş. Onu da sinir kapağını söktük.
Evet ustam.
İşte onu da gönderdik şeye, kapakçıya. Onunla da bitirdik. Abi senin aracını 2 gün müsaade et. Tamam. Ondan sonra baban mı sen?
Tamam ustam. Evet evet.
Babanı da abiyle bir göster. Onu da ben attığım zaman da görsün.
Gösterdim.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi abi.
Hakan Usta'nın reklamını yapalım şöyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Hadi abi sen de
Şimdi ustam araba 120'den sonra savuruyor kendisini.
Tamam.
Yani onun sıkıntısı var.
Tamam zaten onu şey yaptık da sen onu biraderin sönük parçaları almışsın.
Evet, parçalar da burada.
Abi getirsene. Dur bir dakika abi. Göster abi onu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Bizim kullandığımız parçalar orijinaldi. Kadir kardeşim 120 üstü. Arabada bir dalma oluyor. Yani bunlar genellikle ağırlığını direksiyona veriyorlar. Bir de ısrar mafsal bir şey var. Direksiyonun mafsalı var, ondan yapıyor. Bir de araba yani 70-80'e geldiği zaman bir titreme var. O da orta takozunu. Şimdi Kadir abiyle beraber git. Kardeşimle gittik yani Kadir abi ismi. Bunlar ok var. Biz bu rot başlarını kullanıyoruz. Şimdi piyasada olan rot başlarını takmıyoruz. Çünkü bunlar bir kaçlara geldiği zaman bir de beni göster abi. Kaçlara geldiği zaman yani zorlanıyor. Mecbur bastığı zaman kutu havaya kaldığından dolayı yani pek şey değil. Biz genellikle oparı kullanıyoruz. Oparı da şeyden buluyor. Sanayinin parçaları sokağında üçler Tofaş parçası var. Yıllardan beri 45 seneden beri onlar parça satıyorlar. Yani parçalarında falan hiçbir şey görmedik. Bir de ayrıca de bak yumuşak lastikler var, sert olan lastikler onlar bir iki defa şeye kaçlara geldiği zaman yırtılıyor. Ondan sonra bir de diyorlar ki hani ıstanoz bilyesi yok piyasada şaftı. Buyurun. Buyurun kendi ıstanoz bilyesini de bulduk şaftı. Devamlı zaten getiriyor. Tamam mı? Öyle bir olay yok hani. Ondan sonra bu kullandığımız bilye teker bilyesinde Şu markayı kullanıyoruz. Ben esnaf arkadaşlara tavsiye ederim. He, bu biraz pahalı. Onun tanesi 180 lira falan civarı da. Ama randımanlıdır hani. Bozmuyor genellikle. Ondan sonra direksiyon körüğümüzü de aldık. Ondan sonra en iyi marka olarak bu markayı Maher denilen markayı aldık. Orta takoz. Bunlar 80 üstü mü titreme yapıyor?
120'de.
He? Evet, bir de orta takoz şu an.
Evet, tamam mı?
Selamünaleyküm, iyi akşamlar arkadaşlar. Gel abi. Bu araç 2 saat önce videoda atmıştım ya. Baskı balata değişti. İşte kıvırı zıvırı yapıldı hepsi. Sibop ayarı sıkı yapmışlardı.
Evet abi.
Sibop ayarlarını yaptık. Stop edelim abi.
Bir dakika yaptım ama iyi de diyor.
Bir saniye abi.
Öyle yok diyor.
Kaç model araba?
95.
Aracımız 95 Sibop ayarı yapıldı. Araba geldiği zaman gel abi. Araba geldiği zaman motor titriyordu. Sibop ayarı yapmışlardı. Esnaf ismini vermiyoruz, ayıp olur. Yarın bizim aracımız da gider oraya. Ya Bursa'da yapılmış bu araç. İyi de bir firma yapmış sözde. Ama bizimle. Arabanın sibop ayarları sıkı vermişler. Sibop ayarlarını yaptık. Bak şimdi araba getir kardeşim. Bak araba titremeyi kesti. Ondan sonra arabayı da şöyle arabayı da Barbaros Mahallesi'nde Orçoğlu Karbüratörü LPG aracı ayarı yapıldı. Tertemiz oldu. Kardeşimiz güle güle kullanır. Baskısı da tamam, balatası da tamam. Kıvırı da zıvırı da tamam. Kardeş usta, başka bir emrin var mı?
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Araba sahibi çekebilirsiniz burada.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Kardeşimiz Ok Meydanı'ndan geldi. Sabah saat 3'te geldi. Kusura bakma biraz beklettik. Hakkını helal et. Başka bir emrin isteği var mı?
Canın sağ olun.
Yerimiz burası, tamam mı kardeşim? Allah'a emanet ol. Seni göndereyim yola kalabalık olmadan.
Evet abi, aynen abi.
Gelirsin kışa doğru. Bir sıvı ayarı da bir daha yapılır. Zaten senede bunların iki ayarı var. Hem kışlık hem şey olarak, tamam mı? Çekiyor zamanla. Onları yani bir kışında yaparız. Artık değiştir. Bir de direksiyon kutusu var ya, sonra gidiyor ses yapıyor.